TV4 Komedi Kuşağı'nda bu hafta.
Hadi kardeşim, paketle şunları da gidelim.
Acele yok, iki elimiz var.
3 güne kadar bütün borcunuzu ödediniz, ödediniz.
Hayırlı işler çocuklar.
Zeki Alasya ve Metin Akpınar'la Kahkaha Tufanı.
Çok pahalı bir ameliyat. Başka kurtuluş ümidi yok.
Para bulmamız lazım.
Hep benim yüzümden geldi bütün bunlar başınıza.
Sevilen ikili para kazanmanın yollarını arıyor.
Dök sana!
Baş üstüne!
Uy, kafama soktu kumu!
Ay.
Kardeşim kamyonu dolduracaksın, kamyonu!
İyileştin biraz değil mi?
Karar verdim, mağazayı soyacağız.
Hangi mağazayı?
Bizim mağazayı.
Her şey onlar. Kim bunlar peki?
Metin'le Zeki.
Metin'le Zeki mi?
Fakat işler beklendiği gibi gitmiyor.
İnsan kendi mağazasını soyar mı hiç? Kendi mağazasını mı? Tabii.
Mirasyediler bugün 19'da TV4 Komedi Kuşağı'nda.